Merhabalar. Bugün hep birlikte gördüğünüz bu lezzetli soğan dolmasından yapacağız. Bunun için 8 tane soğana ihtiyacımız var. Ben 4 tanesini ayıkladım size göstermek için. Büyük boy soğan seçiyoruz. En büyüklerinden seçin. Ortadan yarıya kadar kesiyorum soğanları. Tamamen kesmiyorum. Sadece yarıya kadar bölüyorum. Soğanlarımızı şimdi kaynayan suyumuzun içine katacağım. Soğanlarımız 10 dakika kadar kaynayacak. Soğanlarımız haşlandı. Ben çıkardım bu şekilde. Nasıl çıkardığımı da göstereyim size. Ayırıyoruz tek tek. Bu şekilde soğan katlarımızı ayırıyoruz. Ben bu saramayacağım. İçinde kalanları doğrayıp iç malzememe koyacağım. İç malzemem için ayrıyetten soğan eklemiyorum. Bunları kullanacağım. 1,5 su bardağı pirincimi ısladım. Sıcak suyla ısladım. Yarım saat kadar beklettim. Şimdi yıkayıp süzeceğim onu. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı ıslatıp beklettiğim pirincim var. Yarım su bardağı bulgur ıslattım. Onu da bekledim kabarması için. Kıymam var. Kıymam ben az kullanıyorum. Siz isterseniz bol kıymalı seviyorsanız kıymanızı daha çok kullanabilirsiniz. İçinden çıkan soğanlarımı doğradım. Haşladığım soğanlardan maydanoz, dereotu, karabiber ve tuzum var. Bir yemek kaşığı salçamı ekleyeceğim. Domatesim var. Kendi yaptığım konserve domatesim var. Malzemelerin hepsini ekliyorum. Hepsini birlikte karıştıracağım.
Domatesimden 3 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Siz taze domates de koymak isterseniz koyabilirsiniz. 1 yemek kaşığı salçam, tuzum, karabiberim, 2 çay kaşığı kadar ikisi de. Yarım su bardağı da bulgurumu ekliyorum. Zeytinyağı da ekleyeceğim. Yarım çay bardağından fazla zeytinyağı da ekliyorum. Malzemelerimi karıştırıyorum. Tenceremin dibine de zeytinyağı koydum. Soğanlarımı alıyorum. İçine biraz pirinçten koyuyorum. Pirincini fazla koymuyorum. Kabaracağı için. Bu şekilde soğanlarımı diziyorum. Siz isterseniz kıymasını daha çok yapabilirsiniz. Pirincini az, kıymasını fazla koyabilirsiniz. Bu şekilde sarıyorum. Doldurması, yapması da çok kolay, basit. Soğan sevenler için özellikle benim gibi çok lezzetli bir tarif oluyor. Şimdi dolmamızın sosunu hazırlıyoruz. Sosu için küçük sahanıma ben zeytinyağı koydum. Bir yemek kaşığı kadar da salça koyacağım. Kavuracağım güzelce salçamı. Salçam kavurulandı. Salçamın içine su ekliyorum. 2 su bardağı kadar su ekleyeceğim.
Sosumu biraz kaynamasını bekleyeceğim. Dolmamın üzerine dökeceğim bu şekilde. Dolmamı hazırladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi sosunu üstüne gezdiriyorum. Yarısı yeterli olacak gibi. Çektiği zaman suyunu biraz daha ilave edeceğim. Üzerine dağılmamaları için bir tabak kapatıyorum. Sizde dolma kapağı varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde ocağıma alacağım. Gördüğünüz gibi dolmamız pişti. Kapağını alacağım şimdi. Üzerine koyduğum tabağımı alıyorum. Gördüğünüz gibi şahane bir lezzet oldu. Çok lezzetli görünüyor dolmamız. Dolmamızı tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi şahane bir lezzet. Hem pratik yapması çok kolay, lezzetli, sağlıklı bir dolmamız oldu. Tarifimi deneyecek herkese afiyet olsun diyorum şimdiden. Videomu beğenip kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen.